Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman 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 ben yaralandım aman. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman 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 ben yaralandım aman.
Yozgatlı sanatçı Osman Boztepe, Türk müziğine getirdiği özgün yorum ve güçlü sesiyle geniş bir dinleyici kitlesine hitap etmeye devam ediyor. Memleketi Yozgat yöresi, başta olmak üzere tüm şarkı ve türküleri aslına sadık kalarak seslendiren Osman Boztepe, sahne performansı ve samimi tarzıyla Anadolu müziğinin yaşayan temsilcilerinden biri olarak öne çıkıyor.
Evet, Ankara'daki değerlerimizi tanımaya devam ediyoruz. Kiminle birlikteyiz? Yozgatlı Akdağ Madeni Muşalli Kalesi'nden ses sanatçısı, müzisyen Osman Boztepe ile birlikteyiz.
Boztepe. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet, daha önce de yine Muşalli Kalelerin şenliğinde beraberdik ama ben önce bu güzel sesin sahibi kimdir diyelim, tanıyalım.
Evet, beraber.
Sizi tanıyarak başlayalım.
Ben Osman Boztepe, Yozgat Akdağ Madeni, Muşelim Kalesi köyündenim. Ankara'da ikamet ediyorum. Bir tane albümüm var. Onlarca kliplerimiz var. YouTube'da milyonların izlediği kliplerimiz var. Buradan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Bize destek veren, bize emek veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Sadece yakındığım bir konu var. Bizim kendi çevremizdeki insanların, hani kendi akrabalarımızın, kendi eşimizin, dostumuzun, biz çünkü düğün, konser, festival biz hepsine gidiyoruz. Ama bizim kendi çevremizdeki insanların da biraz daha bize rağbet gösterip programlarına bizlere davet etmesini umut ediyoruz.
En azından YouTube'daki şarkılarımızı beğensinler, abone olsunlar.
Kesinlikle. Tabii ki bir Aynen. Bir YouTube sayfamıza abone olsunlar, bir beğeni yapsınlar. Bunlar çok şey değil.
Evet.
Yani bir sonuçta hepimiz Muşelim Kalesi köyünde hep birbirimize iç içeyiz, hep akrabayız aslında. Yani şöyle güzel güzel bir beğeniler yapsalar, bir paylaşım yapsalar, birer yorum yapsalar bizler daha çok ilerlemiş oluruz. Ne olur? Hepimiz birbirimizle gurur duymuş oluruz. Güzel şeyler bunlar.
Evet.
Başarılar diliyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Peki size ulaşmak isteyenler size nasıl ulaşırlar? Nereden ulaşırlar? Varsa bir cep telefon numarası da verebiliriz.
Vallahi telefon da verebilirim. YouTube sayfamızdan, Instagram, Facebook, TikTok sayfalarımızda telefonlarımız mevcut.
Evet.
Orada menajerlik adı altında telefonlarımız Osman Boztepe diye aradıkları zaman zaten Google'a yazdıkları zaman her yerde çıkar.
Kullanıcı adı ne diye arayacaklar orada?
Osman Boztepe yazdıkları zaman hem kliplerimizi, şarkılarımızı dinlemiş olurlar. O şekilde de bir öngörü oluşmuş olur onlarda da. Numaramız da 0539 984 22 60.
Evet. Peki. Başarılar diliyoruz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Ağzınıza yüreğinize sağlık inşallah.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz. Hüzünlü sonbahar kapısından çıkmak gibi aydınlığa biraz. Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz. Ateşle su, dikenle gül gibi. Bizimkisi roman gibi biraz. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima. Bu güller sizin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima. Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz. Ateşle su, dikenle gül gibi. Bizimkisi roman gibi biraz, roman gibi.
Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz, hüzünlü sonbahar kapısından çıkmak gibi aydınlığa biraz. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima. Hatırlıyorsunuz değil mi? Sizler şenlik yapardınız, bizler şenlikte şarkı söylemeye gelirdik. Oyunlar oynardı çocuklar, bizler de izlerdik. Hüdayi derdi Osman, hadi çık gel derdi. Biz ne yapardık? Koşardık gelirdik. Film gibiydi yani. Arada bir Yozgat'a giderdik, Müşellim Kalesi'ne. Müşellim Kalesi'ne çıkardık. Selfie yapardık. Arada bir Akdağ'a giderdik. O ormanlarda gezerdik. Öyle değil mi abi? Öyle değil mi? Gezerdik arada bir. Sizler mangallarınızı yakarken ben sizlere türkü söylerdim, şarkı söylerdim. Yani film gibiydi yani. Film gibiydi yani. Film gibi. Film.